A B D'de tüketici fiyatları artışını sürdürdü ve yıllık bazda son kırk yılın en yüksek seviyesine çıktı. Tüketici fiyatlarında yıllık bazda artış yüzde yedi olarak gerçekleşti. Böylece bin dokuz yüz seksen iki yılı Haziran ayından bu yana en yüksek seviye görüldü. A B D Başkanı Biden enflasyonun hemen her gelişmiş ülkede ortaya çıkan küresel bir sorun olduğunu söyledi. Fed başkanlarına baktığımız zaman Fed Başkan Yardımcısı adayı Brainard, enflasyonu düşürmenin en önemli görevleri olduğunu ifade etti. Daly enflasyonu rahatsız edici şekilde yüksek buldu. Merk-, A B D Merkez Bankası'nın gevşek para politikasının bir kısmını geri çekmeye başlamasının zamanı geldiğini söyledi ve Mart ayına işaret etti. Bullard da iki bin yirmi ikide belki de dört faiz artışına gitmemiz gerekecek ifadesini kullandı. Petrol fiyatlarına baktığımız zaman dün seksen beş doların üzerine çıkmıştı Brent petrol, bugün seksen dört ellide. Pay piyasalarında S and P vadelileri dört bin yedi yüzün üzerine tutunmaya devam ediyor. Nikkei'de yalnız kayıplar yüzde bire yaklaştı. Yurt içine dönüp baktığımızda partisinin meclis grubunda konuşan Erdoğan, önümüzdeki Temmuz ayında enflasyon gerçekleşmesine ve şartlara bakarak gerekirse çalışanlarımızın durumlarını yeniden değerlendireceğiz diye konuştu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise Bilim Kurulu toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Tarama amaçlı ve temaslı kişilerde P C R testi zorunluluğunu kaldırıldığını söyledi. Resmi gazetede yayımlanan karara göre otomotivde sıfır araçlar için alınacak özel tüketim vergisi matrah limitleri değiştirildi. Dünyadan Şebnem Turan'ın haberine göre kur korumalı T L mevduat ürününde Merkez Bankası'nın desteklediği döviz mevduatından dönüşte faiz üst limiti uygulanmıyor. Bankalar T L'den dönüşte yüzde on yedi faiz verirken döviz mevduatlarından dönüşte bu faiz yüzde yirmi bire kadar çıkıyor. Veri ajandasında bugün saat onda sanayi üretimi ve Merkez Bankası'nın haftalık para ve banka istatistiklerini takip edeceğiz.